Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün size bir uzun sonra Catsnackbar sezon iki gameplay part yirmi bire hoş geldiniz. O zaman oldu. Bayağı oldu. En son bunları maxladım. Bir tane bir adım eksik. Tamam, maxladım. Oğlum çok heyecanlı. Sonra ne geliyor falan filan. Ulan var ya. Huzurcuk evde valla. Ulan var ya. Çok pahalı hayat. Hayat zor, vallahi zor. Yemin ediyorum videoyu çekmek daha iyi ya. He. Ulan var ya. Gigabyte'im neden az? Çünkü üç saat çekememem, çekmemem sebebi çünkü gigabyte alan da ince olması ve dar olması. Bu çok belli de çünkü gigabyte kalmıyor. Yani ne bileyim S S D kalmamış gibi hissediyorsun.
Aa, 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 aa. Oğlum. Hayır. Ah. Ne oluyor la amık? <laughs> Bazı arkadaşlar diyor ki neden mesaja bakmıyorsun diye olacaktır. Abi şöyle söyleyeyim. Mesajı cevap veremememin sebebi de şey şeyle meşgulüm. Şu an plan yapmaya meşgulüm. Her zaman ilgilensem oho bir anlamı kalmaz. Ama şöyle bir gerçek var. Her zaman ben şey ne bileyim Discord'da yetki veremem. Verirsem, yani yok verirsem de lider lideri parayla, ben her zaman beleş vermem. Free to play devri benim için bitmiştir. Anlayın artık. Zaten artık pay to win'le dönecek bu saatten sonra. Free to play sonra free to play bitti mi bitti. Daha da adım bile atmam. İster para teklif etsinler, umurumda değil abi. <coughs> Zerre umurumda değil ki. Ya eski free to play daha iyiydi. Her istediğimiz yapıyordu. Ya ancak abudik kolpa yapıp if abudik gubidik iftira atıyorlar. Ondan sonra abuk subuk şeyler çıkıyor. Abi ben yerimde olsam ya sikik ya. Tam ben yerimde olsam iftirayı kameramı kapatırım. Giderim kumar tarafına. Ke amına koyayım sikeyim YouTube'u YouTube'una. Ke amına koyayım iblisi. Ulan. Ulan ben yerimde olsam kameramı açmazdım. He yok, açarsam da sadece önemli konum adı geçen tepki vermek konusunda yüzünü gösterirdim kendim. Daha da göstermem. Her şeyin bir adı var, adı. Adı geçenler var. Mesela Çağrı Bernardo gibi. Mesela o YouTuber mı? YouTuber. Buraya doğru. Ancak dikkat ederseniz örnek atıyorum mesela. Ben yüzümü göstereyim ya, benim bu kanıt sayılır. Çünkü her bak YouTube otomatikman yüzünü görür diye kanıt sayılır. Onun amacı o.
Her şeyi yüzü gözü sonuna gizlese. Bazı insanlar şöyle hata yapıyor. Bazı insanlar, bazı kızlar Marie karakteri, Spot'un karakteri alıp ve oyuncağını alıp öyle bir kamera gözükmeye çalışıyorlar. Ama yanlış yapıyor. Öyle yapıldığı zaman millet bu durumu isyan eder tabii, manyak mısın? E, e. Yani hatta bu ani esir alma olabilir. Yani pek şans kalmıyor. Kaldı ki neredeyse üçte biri. E, e. üç dakika kaldı. Daha var, daha var. üç dakika sonra tamam. Benim için tam ben Sprout'una kaçmaya düşünüyorum. Şu an herkes bunu yapsa adamın lideri kalmaz lan. Bir buçuk dakika kaldı lan. Ulan akşamları zor zaten. Ulan e bu bildiğin suç silahı. Ulan ben bununla sabah körü dörtte çekerim lan. E, e. Durmadan tararım tı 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 diye. Al sana sabah körü dört. Neyse abi daha ne olsun ya. Ulan ben de pakin sağlık kapıya baktım ya. Onda ise aşırı kalitesiz. Şuruplarından tut. Sanki şurubu aslında çalıntı ortaya keşfettim. Onlar ne yapıyor biliyor musunuz? Gidiyor acı biberler oluyor, acı biber. Orada alıyor, sanki ben yapmış gibi zannediyor. Neymiş efendim? Ondan sonra şurup aşırı acıymış. Aşırı ekşi ki yani sanki limon sürüyorlar sanki. Bu ne oğlum?
Limonata satıyoruz. Ne ara manyağız. E, e. Beş adım yaptık. Güzel. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir Catsnackbar sezon iki gameplay part yirmi bire sona geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.